Merhaba arkadaşlar. Yorumlarda bazı arkadaşlar üzümler ne oldu diyor. Geçen sene üzümler kurumuştu. Hep bu sene ne oldu diye yazmışlar. Üzümlerin bu seneki hali böyle. Gayet güzel. Boyu bir metre bile olmadı hala. Ama sekiz on tane şey var. Salkım var üzerinde. Ama şey, biz tabi bakımını bilmiyoruz ki üzümlerin ya, böyle şey gibi, üçüncü sınıf üzüm gibi irileşmiyor. Bu ne ilaç verilir, nasıl çapalanır, nasıl sulanır bilmiyoruz yani. Bunların da kökü nereye gittiğini de bilmiyoruz. Etrafını çapalasak kökünü koparacağız edeceğiz diye korkudan çapalayamıyoruz. Buraya su döküyoruz ama kökü ya oradayız ya falan. Böyle saçma sapan bir durumdayız. Allah'a emanet bıraktık üzümleri ya. Ne verirse yiyoruz işte. Tadı da çekirdekli bu arada. Çok şekerli değil. Belki beklemesi lazımdı ama. Güzelmiş ya. Ekşiliği falan da gitmiş. Gün geçtikçe güzelleşiyor tadı.